Valve yaptığı oyunlarla birçok oyuncunun gönlünde taht kurmuş bir firma. Half-Life, Counter-Strike, Dota, Team Fortress ve Portal herkesin aşina olduğu ve sevdiği oyunlardır. Ama Steam'in bu kadar büyük bir marka olması ve gelir kaynağı yaratması Valve'ın yeni oyunlar yapmaya ihtiyaç duymamasını sağlıyor. Ki Half-Life Alyx dışında yakın tarihte çıkmış hiçbir oyunları da yok. Dota'nın rezil kart oyununu saymazsak tabi. Artifact da bir başarı sağlayamamış ve tarihin tozlu raflarına gömülmüş bir oyun. Ben hali hazırda aktif olarak Dota ve C S G O oynuyorum ama bildiğiniz üzere bunlar kompetitif yani mücadeleci oyunlar, bir hikaye deneyimi sağlamıyor. Benimse Valve'ın en son oynadığım bir hikaye barındıran oyunu Portal iki idi. Portal serisi bildiğiniz üzere bir bulmaca oyunu. Aperture Science şirketinin yaptığı ve oyunun adını aldığı portal silahını test etmek için diğer binlerce denekten birini yönettiğimiz oyunda bulmacaları çözerek ilerliyoruz. Bu portal silahı bulmacaların ana temasını oluşturuyor. Açtığınız iki farklı renkteki portal sayesinde bulmacanın içinde hareket ediyor ve çözümü buluyorsunuz. En azından Portal bir ve iki böyle. İki oyunu da çok beğenerek oynamış, hikayesini ve lore'unu çok beğenmiştim. Bilmeyenler için Half-Life ve Portal aynı evrende geçiyor. Yani lore'u aynı. Belki bununla ilgili daha sonra video çekerim ama bu videonun konusu başka. Portal ikiyi bitirdikten sonra açlığım dinmemiş, bu yüzden kanalın eş başkanı olan Emir'le multiplayer modundaki bulmacaları da oynamıştım. Ama canım hala bulmaca çözmek istiyordu. Oyunun Steam atölyesinde oyuncular tarafından yapılmış binlerce farklı bulmaca vardı. Hemen en çok oy almışları indirip oynadım. Ama bir sıkıntı vardı. Bulmacalar güzeldi ama oyunun kendi hikayesinin sahip olduğu ruh bu fan yapımı bölümlerde bulunmuyordu. GLaDOS'un ikonik sesi ve iğneleyici konuşması olmadan bu bulmacaları çözmenin pek bir heyecanı kalmamıştı. Bulmacayı çözünce ilerleme hissini alamıyordum. Ben de belki bir gün yeni Portal oyunu çıkar umuduyla oyundan çıkmıştım. Ama dediğim gibi Valve oyun üretkenliği yüksek bir firma olmadığı için üstünden on dört yıl geçmesine rağmen yeni bir Portal oyunu çıkarmamıştı. Benim de yeni bir Portal oyunu çıkacağına dair ümidim kalmamıştı. İşte bu sırada gelen Portal Reloaded gerçekten bir Portal oyunu muydu, yoksa ben çölde bir serap mı görüyordum? Hemen bir araştırma yaptım ve bu oyunu Valve'ın yapmadığını, hayran yapımı bir oyun olduğunu gördüm. Ve bu durum beni oyun hakkında şüpheye sürükledi. Acaba bu oyun Steam'de atölye maplerinin bir araya getirilmesinden mi ibaretti, yoksa fazlasını mı içeriyordu? Bunu öğrenmek ve Portal serisine olan sempatimden dolayı oyunu indirdim. Zaten Steam'de halihazırda Portal ikiye sahipseniz oyunu bedava indirip oynayabiliyorsunuz. Gelelim bu oyunun can alıcı noktasına. Portal Reloaded'ı orijinal Portal oyunundan ayıran en büyük farkı oyuna üçüncü bir portal eklemesi. Bu üçüncü portalın oyunu nasıl değiştirip geliştirdiğini anlatacağım ama önce ufak bir hatırlatma. Hobi olarak başladığımız bu kanalda yavaş ama emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Sizin desteklerinizle bu kanalı daha ilerlere taşıyabiliriz. Eğer videolarımızı beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videolardan ve canlı yayınlardan hemen haberdar olmak için çana tıklamayı, izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.
Bu küçük hatırlatmayı yaptığımıza göre anlatmaya devam ediyorum. Bu üçüncü portal diğer iki portaldan farklı olarak kare biçiminde ve karşılık portalı yok. Yani karşılığı olan bir portal açamıyorsunuz. Kullanım amacı ise içinden geçince sizi bulunduğunuz konumun yirmi yıl sonrasına göndermek. Yani geçmişle gelecek arasında bir köprü vazifesi görüyor. Bulmacaları bir ileri seviyeye taşıyarak sizi üçüncü boyuttan çıkarıp dördüncü boyutta düşünmeye itiyor. Oyun dışında bulmacaların barındırdığı ögeler genel olarak Portal iki ile aynı. Ama bir o kadar da farklı. Dördüncü boyutta düşünmek bu bulmacaların zorluğunu ikiye katlıyor. Ve tabii ki bu boyutlar arası geçişin bazı kuralları var. Mesela şu anda bulunan bir küpü geleceğe götüremiyoruz. Çünkü bunu yaparsak zaman mekan örgüsünü bozmuş oluyoruz. Ama gelecekteki bir küpü alıp şu ana getirebiliyoruz. Küpün şu anki halini hareket ettirdiğimiz an gelecekteki küpte hareket etmiş olacağı için şu andaki kopyası kaybolup gelecekteki yeni konumuna gidiyor. Biraz kafa karıştırıcı değil mi? Gerçekten de bulmacaları çözerken çoğu zaman kafam karıştı ve durup uzun uzun düşünmem gerekti. I Q'mu son noktasına kadar kullandım. Özellikle Portal serisine yeni başlayacak biriyseniz bu oyunla başlamanızı önermem. En azından önce Portal iki oynayıp sonra bu oyuna geçmenizi tavsiye ederim. Zaten bu oyunu yapanlar da bunu öneriyor. Ayrıca oyunu oynayabilmek için Portal ikiye sahip olmanız gerekiyor. Almışken onu da oynarsınız. Ve bu oyunu yeni bir mekanik getirmesinin yanında diğer fan yapımı haritalardan ayıran en büyük özellik bir hikayesinin olması. Ve bu hikaye ana oyun hikayesiyle bağlantılı ve birçok gönderme içeriyor. Bunları anlamak için ana serinin hikayesini bilmeniz gerekli. Portal Reloaded'ın hikayesi ise şöyle. Yönettiğimiz kırk beş sıfır dokuz kodlu denek, Aperture Science'ın derinliklerinde bulunan çok gizli ve özel bir parkuru test etmek için derin uykusundan uyandırılır. Gelecekte Aperture Science'ın başına gelecek bir felaketi önlemek için şimdi ile gelecek arasında geçiş konusunda ustalaşması için bu gizli parkura sokulan karakterimize eğer başarılı olursa tekrar uyutulup vakti geldiğinde Aperture Science'ı kurtarması için geleceğe gitmek üzere uyandırılacağı söyleniyor. Oyunun ana teması bu. Bu bilgileri ise bir yapay zekadan öğreniyoruz. Ama alışık olduğumuz GLaDOS'tan değil. Oyunun anlattığı üzere kafamızın içine yerleştirilmiş çipin içindeki yapay zeka bize bulmacaları çözerken yol gösteriyor. Kafamızın içindeki bir çipin içinde olma nedeni ise günümüz ve gelecek arasında geçiş yaparken sorunsuz bir şekilde iletişime devam edebilmek. Bulmacaların tasarımı ve bölüm dizaynı kaliteli. Profesyonelce yapılmış bir havası var. Günümüzde ve gelecek arasında geçerken aradaki yirmi yıl kendini hissettiriyor. Ama bazı kısımlarda bu zamanlar arasında geçiş işinin bulmacalara bazı sınırlar koyduğunu hissettim. Mesela her zaman tek bir küp ve onun gelecekteki kopyasını kullanabiliyoruz. Hiç aynı zaman diliminde iki küp ve toplamda dört küp olacak bir bulmaca yok. Ama yine de öyle çok takılınacak bir durum değil. Bir de Portal Reloaded orijinal oyun serisine hikayesel anlamda pek bir ekleme yapmıyor. Ana hikayeye paralel yan bir hikayecik tadında. Oyunla ilgili sayabileceğim kötü yanlar bunlar. Portal Reloaded'a başlarken workshop haritalarının daha uzun ve yeni mekanik eklenmiş bir versiyonu mu diye düşünmüştüm. Ama geldiğimiz noktada bu oyunun güzel bir D L C tadında ve fanlar tarafından yapılmış ücretsiz bir oyun olduğundan dolayı bu oyuna vereceğim puan Boş yapma oyna.
kırk yedi rap kaç yaşında? kırk yedi şarjörde mermi kaç adet? kırk yedi hip hop kaç yaşında? kırk yedi İmparator mikro başında.